AK Parti programını, ilk programını yazdınız, yazan ekipten olduğunuzu sık sık söylüyorsunuz, belirtiyorsunuz.
Doğru. Doğru.
O zamanın şartlarından ötürü tabii bu parti programını yazarken İslam aslında manifestonun içinde hiç geçmiyor. Ama burada size pek kredi veremiyorum çünkü şartlar bunu gerektiriyordu. Şartlar farklı olsa geçer miydi İslam, yani böyle çünkü orada bir siyasal İslam da var. Sonradan kendini manifeste eden diyelim. Ee, bu programı böyle gerçekten inanarak mı yazdı bütün ekip? Biz bunu yapacağız, bizim programımız bu ve deadline'ı budur.
Doğru.
Şu tarihte bu bitecek.
Evet. Doğru.
A B'ye gireceğiz. Ee, Türkiye'nin hedefi budur şeklinde mi yazıldı bu program?
Kesinlikle. Tabii. Zaten programda onlar yazmasa idi ben orada olmazdım ki. Yani ben o AK Parti kuruluşundaki yazılı olan programda da altında imzam olduğu için ben o zaman o işe girdim. Yoksa inanmadığım bir işi yapmazdım.
Hı hı.
Yani siyas-, şimdi siyasal, şimdi siyasal İslam dediniz.
Bütün ekipten aynı hissiyatı alıyor muydunuz peki?
Yani eğer AK Parti çıkışta eğer öyle bir kodla çıksaydı bir başlangıç yapamazdı. Olmazdı yani. Bu kadar insanı toparlayamazdı. Bu kadar halktan destek alamazdı. Benim bir ilkem var ki AK Parti'nin kuruluşunda da o ilke geçerliydi. Sonradan farklı yerlere gitmiş olabilir. Bugün bizim Deva Partisi'nin kuruluşunda da bir ilke var. Bu nedir? Dinimizin kutsallarını günlük siyasete alet etmemek. Bu çok önemli bir ilke. Yani herkesin inancına saygı duymak zorundayız. Herkes kendi inandığı gibi yaşamalı. İnanıp inanmamakta da serbest olmalı. Ama dinin kutsallarını günlük siyasette malzeme haline getirmek zaten bir tükenmişliğin ifadesi. Yani insanları başka türlü ikna edemiyorsunuz. Ancak ne diyorsunuz? Bak ben çok dindarım, onun için bana oy ver demeye başlıyorsunuz. Yani benim on üç yıllık bakanlık dönemim var. Türkiye tarihinde en uzun süre herhalde hükümette olanlardan birisi ben oldum.
Evet.
Ee, hep bütün söylediklerim, konuştuklarım hepsi basın arşivinde. Yani benim ağzımdan e, herhangi bir ortamda, herhangi bir şekilde e, bu tür ifadeleri duymamışsınızdır. O gün de söylemedim, bugün de söylemem. Çünkü ben buna inanmıyorum. Eğer bir siyasi parti, bir hükümet seksen dört milyonun hükümeti olmak için yola çıktıysa o zaman her bir vatandaşı kıymetli olarak kabul etmesi lazım. Her bir vatandaşının kendi yaşam tarzını olduğu gibi kabul etmesi lazım. Hiç kimseyi dön- dönüştürmek, değiştirmek gibi bir misyonun olmaması lazım. Tam tersine bizim o iki bin ikideki başlangıç noktamızda da Avrupa Birliği önemliydi. Çünkü Avrupa Birliği aynı zamanda temel hak ve özgürlüklerin yirmi sekiz ülke tarafından kabul edildiği ve ortaklaşa uygulandığı bir birlik. Gerçi şu anda yirmi sekiz, hatta İngiltere düştü yirmi yedi.
Evet.
Biz başladığımızda on iki, daha on iki üyesi vardı Avrupa Birliği'nin. Yani o kadar daha küçüktü. Sonra da yirmi sekize kadar çıktı. İngiltere ayrıldı, yirmi yedi oldu. Yani biz bunun için biraz da dış çapa olarak bunu çok önemsedik. Çünkü bazen ülkeler kendi içlerinde kısa vadeli siyasi akımlardan olumsuz etkilenebilir. Ülkeler eğer uluslararası hukuk ve uluslararası ilke ve değerler konusunda bir çapaya sahip değilse o ülke böyle okyanusun ortasında her an yön değişebilecek bir gemi gibi olur. Ama dış çapalarla kendinizi sağlama bağladıysanız ve uzun vadeli bir yön çizdiyseniz o ülkeye demokrasi konusunda, temel hak ve özgürlükler konusunda e, ve hukuk devleti konusunda, ki bu da çok önemli. Yani hukukun üstünlüğü, hukuk devleti olabilmek çok önemli. Bunların hepsi Avrupa Birliği'nin ortak ilkeleri.
Evet.
Dolayısıyla biz bu Avrupa Birliği'nin ortak ilkeleri ve değerleri konusunda sağlam bir çıpaya kendimizi bağlarsak o zaman Türkiye için uzun vadeli bir yön, yol çizmiş oluruz diye düşündük.
Tam olarak bununla ilgili bir sorum var.
Bunun çok güzel ekonomik sonuçlarını da aldık.
Evet.
Yani bakın üç bin beş yüz dolardı milli gelir Türkiye'nin. Ben ekonomi bakanı olarak başladığımda bunu tam biz on iki bin beş yüz dolara çıkarttık. Geçen sene sekiz bin altı yüz dolar, biliyor musunuz? Ve biz on iki bin beş yüz dolara ulaştığımızda iki bin on üç yılında iki bin yirmi üç için yirmi beş bin dolar hedef yazdık.
Maalesef.
yirmi beş bin dolar kişi başına milli gelir. Şu andaki hükümetin hedefi on bin dolar. Niye oldu, nasıl oldu onların hepsini konuşabiliriz.
Oraya da geleceğiz.
Ama bu Avrupa Birliği konusu özellikle ekonominin temelini sağlamlaştırmak açısından çok önemli. Çünkü sağlam bir ekonomi inşa etmek istiyorsanız onun temelinde önce adalet olacak, hukuk olacak, demokrasi olacak, insan hakları olacak, özgürlükler olacak. O temel sağlam olmazsa üzerine sağlam bir ekonomi asla inşa edemezsiniz. Zaten benim bakanlığımın iki bin on bir iki bin on iki yılından itibarenki döneminde o günkü basın arşivini tararsanız ben sık sık şuna vurgu yapıyordum. Eğitim konusunda ve hukuk konusunda gerekenleri yapmazsak bu ülke orta gelir tuzağına düşer diyordum. Orta gelir tuzağını herhalde ilk kavram olarak Türkiye'ye tanıştıranlardan birisi ben oldum o dönemde. Ve maalesef şu anda Türkiye orta gelir tuzağında. Çok sebebi var ama en önemli iki sebebi eğitim konusunda gerekenlerin yapılmamış olması ve Türkiye'nin hukuk devleti niteliğinden uzaklaşması. Yani memlekette adaletin kalmaması. Adalet illa yargı değil, bir de fırsat eşitliği. Yani mesela işte gençlerimizin okula girerkenki fırsat eşitliği, gençlerimiz için işe girerkenki fırsat eşitliği, işte yükselirkenki fırsat eşitliği. Adalet çok geniş bir kavram ve devletin de yegane varlık sebebi. Yani devlet niye vardır, bir ülkenin devleti niye vardır dediğinizde herhalde en önemli ve temel sebebi adalettir. Adaletin tesisidir, başka bir şey değildir.
Evet.